Türkiye'nin dört bir yanına gitti. Kim milletvekillerimizden geri geldi. Kimi valilerden geri geldi. Kürtçe kullandığın için tebliğini reddediyoruz diye. Bu iki bin yedi yılında gerçekleşen bir hadise. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gitti tebrik kartı ve Cumhuriyet Başsavcılığından tebrik kartı bana geri dönmedi. Ben de arkadaşlarıma moral vermek adına bakın işte yargıda değişim var. Yargı değişirse zaten her şey değişir. Aradan bir yirmi gün geçti, savcı ve beni ifadeye çağırdı. Tebrik kartını suç delili olarak muhafaza etmiş. İade etmemesinin nedeni suç delili olarak kullanmak için. Avukat olmanın da vermiş olduğu bir rahatlıkla tartışıyoruz. İfadem verildi, ifade alındı. Akabinde dedim ki ya savcı bey, sizin Adalet Bakanlığı'nın yayınlarından haberiniz var mı? Var dedi, başkan dedi. Benim bir makalem de yayınlanmış orada. Ya kurban olayım savcım dedim, bu adresini versene bana dedim. w w w nokta adalet bakanlığı nokta com. Benim de yargılandığım sebep Nevroz Pirozbe'deki Nevroz'daki W. Dedim savcı bey, ben bir defa kullanmışım. Sen her gün üç defa kullanıyorsun. Bütün içtenliğimle arzuluyorum ki belki bundan birkaç yıl sonra yaşadığımız pek çok yasak, saçma sapan yasak, haksız yasağa aynen bugün burada olduğu gibi otuz iki dişimizle gülebilelim. Gülebilmemiz için onları aşmamız gerekiyor. Aşmadığımız müddetçe o bir travma olarak üzerimizde hakimiyetini kurma sürecini de sürdürmüş olacaktır. Ermeniler, Süryaniler, Ezidiler bu coğrafyadan göçüp gittiklerinde büyük ızdıraplar yaşadılar. Ama açıkçası söylemek gerekirse biz geride kalanlar kaybettik. Çünkü onlar gittiklerinde bu coğrafya yoksullaştı. Bu ülkenin kendisi yoksullaştı. Hem inansal bağlamda hem de ekonomik bağlamda. Onlar gittiğinde biz barışı yitirdik. Bakın o günden bugüne bu coğrafyada halen barış hakim olamadı. Türkiye'de yaşayan herkes, hepimiz bence ilk yapmamız gereken kendimizle hesaplaşmaktır. Kendimizi bu manada sorgulamaktır. Kürtler tıpkı Türkler gibi, tıpkı Farslar gibi, tıpkı Araplar gibi, tıpkı Ermeniler gibi bu coğrafyanın kadim halklarından bir tanesidir. O halde Türk'ün neyi varsa, Arap'ın, Fars'ın neyi varsa, Kürdün de onu talep etmesi, onun annesinin ak sütü kadar kendisine helaldir. Bu şu anlama gelmiyor. Ülke bölünsün anlamına gelmiyor. Yeni bir devlet kurulsun anlamına da gelmiyor. Bir millet, bir halk birlikte yaşamak istiyor. Peki birlikte yaşamanın yol haritasını, anayasasını, toplumsal sözleşmesini nasıl oluşturacağız? Biz eşitler olarak masaya oturduğumuzda ancak eşit ve özgür bir gelecek oluşturabiliriz. Umuyor ve diliyorum ki bütün bu çabalarımız, bütün bu çabalarımız eşitlerin masaya oturmasına katkı sunar. Eşitler masaya oturursa emin olun ki bizlere özgürlük yolunu açacaklar. yirmi birinci yüzyılda Kürt sorununda ben açık ve net söylüyorum. Gerçi bunu bütün insanlık için de düşünüyorum. Ama acil konu olduğu için de şu anda bunu tartıştığımız için bunu söylüyorum. Türk'ün Kürt'e, Kürt'ün Türk'e kurşun sıkması haramdır. Ve bunun vebali her şeyden ve herkesten önce egemenlerin, iktidar sahibi olanların, erk sahibi olanların boynunadır. Ama aynı zamanda sessiz kalan, izleyenlerin de bu konuda vebali çok ama çok büyük olacaktır. Ben öyle görüyorum ki en azından bundan sonra izleyen olmayacağız. İzleyen olmamız lazım. Sorgulamamız lazım. Birlikte yaşam için bu şarttır diye düşünüyorum. Nefret söylemi egemenlerin söylemidir. Çünkü savaşın sürebilmesi için nefret duygusuna ihtiyaç var. Barış duygusuyla nasıl savaşacaksınız? Barış duygusuyla ancak sevilir, ancak kucaklaşılır. Bir diğer tabiriyle ancak helalleşilir, sırt sırta verilir, el ele verilir. Ama nefret duygusu geliştirilmeli ki savaş olabilsin, çatışma olabilsin ve bir iktidar sürdürülebilir kılınsın. Gerçekler görünmez olsun.
Aslında barış bu ülkenin gerçekten kanayan yaralarından bir tanesi. Devletin kendi eliyle e, sistem karşıtı olan herkese başlatmış olduğu bir savaş var. E, kimi zaman aleni, kimi zaman içten içe. E, barışa bu ülkede çok ihtiyaç var. Bizler aslında e, bu topraklarda birlikte yaşamayı bilen insanlarız. Ama ne yazık ki devlet her defasında bunun önüne bir şekilde duvar örüyor. Hrant bir nefret cinayeti kurbanıdır.
Katilleri, katillerinin birçoğu hala dışarıdadır. L G B T bireylere karşı işlenen cinayetlerin suç ortağı devlettir ve hala dışarıdadır. E, adeta sistem dediğim gibi e, ödüllendiriyor. Ötekileştirilenlerin hepsi bir şekilde devlet eliyle sistem dışında bırakılıp her defasında barış için müzakere, diyalog gibi teklifleri ve masaya oturma talepleri bir şekilde reddediliyor.